Herkese merhaba arkadaşlar. Kasırgadan dönerek bir video geliyor. O videoda bu video. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Yanımda babam var.
Merhabalar.
Evet. Ben şöyle knockout oyununu değiştireyim. Kumbara vardı ama kumbarayı babamla oynadığımız için olmuyor maalesef. Çift hesaplaşma modunu oynayalım. Baba hazır da. İşte başlıyoruz. Babam gördüğünüz olarak bu karakterini almış. İşte başlıyoruz. Dülü dülülü. Baba dal adamlara. Sen beni Baba niye gelmiyorsun? Adamları bul. Sen adamlara dal. Görür gelmez. Buradalar. Çabuk koş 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 koş. Burada. Dal dal dal. Baba da. Hadi be. Ortada çok fena. Neyse savaş topu biraz seçelim. Evet, çift hesaplaşma modu değildi. Elmas kapmaca diyelim. Elmas kapmacayı sen daha iyi biliyorsun değil mi?
Evet. Tamam.
Baba koş koş koş.
Evet.
Allah, tren eziyor.
Mahvedelim bunları. Yeah.
Sütüyü aldım.
Dal dal. İyi. Bu arada Sandy'yi çıkartacağım. Sandy'yi çıkartmaya çalışacağım. Dur şunu vurayım. Heh. Bak çabuk koş. Koş koş dal dal. Koş. Kazanmamız lazım.
Bu rakip çok güçlü.
Evet onlarda Meg var. Adamlarda Meg var ya.
Evet.
Bende de efsaneli var da. Yani benimki Meg kadar güçlü değil.
Kaybettik galiba.
Meg'in iki canı mı ne vardı? Yani Meg'in bir de kocaman dev gibi robotu var. Ben en iyisi bana bu işi şimdi bana zor yoldan hallettirecekler. Shelly'yi çıkarttım. Hazır da. Rakibimiz güçlü. Elmas Kapmacanın ilk turunda ama yenebilir miyiz? Yenebiliriz şu an. Dynamike var, Griff var, Darryl var. Yani bunlar. Baba çabuk koş koş elmaslarımı al. Ben Shelly ile ölmem ha. Baba dal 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 ben arkadan. Çabuk elmaslarımı al baba.
Dal baba, dal dal dal. Allah Ekber. Kazandık.
Oo, biz kazandık.
Winner olduk. Bakın izleyelim. Şöyle izleyin.
Yeah.
Karşı tak biz böyle kazandık. Bizim ekibe bak. Düdürü düdürü.
Şimdi 23 dakikada
Şu an bende star hediyesi geldi. Allah dur ya. Kameraya tıkladım. Biliyorsunuzdur kamera olayını. Kamera şakası oldu. <laughs>
Oradan herkes geliyor.
Evet, devam ediyoruz. Hazır diyelim mi?
I am guided by the spirits.
İşte başlıyoruz. Bu arada Sandy'yi çıkartmaya çalışıyorum. Sandy'yi çıkartırsam eğer çok güçlü Sandy bu arada. Yeni bir efsane. Yani sütüyü aldıktan sonra yeni bir efsaneyi çıkartmak iyi olur. İşte gidiyoruz. O güçlü rakipler. Ama ben pro'ya bağlayacağım biraz. Ultilerini attılar. Ben birazdan pro'ya bağlayacağım. Hapı yuttular yani. Ha, ultim doldu sayılır benim. Ultimi kullanacağım. Sen de benim yanım. Ben. Dalın dalın. Tik hadi. Bomba attı tik. Yes! Çabuk dal dalın. Dalın. Koş. Trene çarpma baba. Tren hasar veriyor.
Hadi be, kaybettik. Evet, 2 dakika videoyu durdurmuştum en son. Başlıyoruz. Hazır de baba. Anladığınız kadarıyla şu an menfaatlik yapıyorum. Tam bir menfaatsin. Tamam. Birazcık ciddiye geçeyim en iyisi. Ya bak böyle çok ciddi oldum ben. Var mı bana yan bakan? Var mı? Var mı bana yan bakan? Var. Ses gitti. Var mı bana yan bakan? Hayırdır la? Hayırdır? Hayırdır la? Hayırdır? Hayırdır? Var mı bana yan bakan? Aa, yan baktı bana. Şimdi geldim. Edgar, yan mı bakıyorsun sen bana? Yan mı bakıyorsun? Varsa bana yan bakan görürsün o andan. Varsa bana yan bakan görürsün o andan. Hayırdır ya? Geldim ben. Galiba iş patladı. Hapı yuttuk. Aman aman şunları almasın da. Hop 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 hop. Edgar George. Hayır. Hayır. Baba çabuk elmaslarımı al. Heh, aldılar bizim takım. Dal dal dal. Ha. Tamam, artık normal sese çevireyim ben. Evet, kazandık. Like atmayı, abone olmayı unutmayın bu arada. Like atmayı.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ahmet Ali'yi yememek için videoyu like atın, abone ol. Bye. Subscribe.